Selam aleyküm arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel bir modelim var. Hafif bir model arkadaşlar. İşte modelimiz Ben arkadaşlar. Çok güzel bir model. İnşallah beğenirsiniz. Hemen modelimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen modelimizi yapılışına başlayalım. Arada 8 tane zülafamı yaptım ve tekrar bir zülafhanın içine geri döndüm. Zülafhanın içine bir tane kanadı yapıyorum arkadaşlar. Evet, böyle arazu lafalarını 8 tane tekrar yapıyorum 1 2 3 4 5 6 7 8 tane ara zürafalarını yaptım ve tekrar bir zürafanın içine geri dönüyorum ve içinde iki tane sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar tekrar içine Çıkıyorum tepesine bir tane daha yapıyorum evet böyle. tekrar Ara yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Dört tane ara yaptım. Tekrar zulafamın içine geri dönüyorum. Evet böyle arkadaşlar tekrar diğer sine kanadına bağlıyorum. İkisini birbirine sabitliyorum. Ve içine bir tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine böyle çıkıyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. Ve burada da bir tane sine kanalı yapıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Hemen diğer ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar ipimi aldım. Ve baştaki pıtırıma ipimi böyle sabitliyorum. Ve içine 5 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1 2 4 5 5 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar baştakine atıyorum. Aynı şekilde burada da beş tane fırfırımızı yapıyoruz. Bir. 2 üç dört beş burada da beş tane kırmızı yaptık tekrar diğerine geçiyoruz ve aradaki ipimizi biraz bu bırakıyoruz arkadaşlar. Ve burada da aynı şekilde 5 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1 2 3 Evet, dördüncüsü yapıyorum arkadaşlar. Dört. Beş. Beşincisini de yaptım. Hemen ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. hoşça kalın Allah'a emanet